Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Ee, sizlere bu videomuzda Jackson J S otuz iki T Kelly modelinden bahsedeceğim arkadaşlar. Yine sizden gelen istekler doğrultusunda öncelik verdiğim bir modeldir. Ee, J S otuz iki T iki bin on yılında çıkan, e, Jackson, e, seri, J S serisi gitarlarından bir tanesi arkadaşlar. Ee, eski J S otuzlara göre ne gibi farklılıklar var derseniz, bir kere klavyesinde Motoshark dediğimiz, e, inlay'ler, yani, e, sedefler kullanmışlar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi daha böyle üçgen hatlı gelen, e, bir inlay var. Onun haricinde arkadaşlar, e, bildiğim kadarıyla beyaz rengi yoktu ve beyaz rengini, e, imal ettiler. Ee, gerçekten de çok hoş, e, bir gitar olmuş. Şimdi gelelim arkadaşlar birazcık özelliklerine, genel hatlarıyla incelersek. Ee, gövdemiz, e, Hindistan üretimi, e, yanılmayalım arkadaşlar. Evet, Hindistan üretimi bir gitar olduğu için, e, Hindistan sedir kullanmışlar arkadaşlar. Tek parça. Ee, onun haricinde, e, görmüş olduğunuz gibi teller gövdenin arkasından gelerek arkadaşlar üst tarafından çıkıp buradaki köprümüze bağlanıyor. Ee, C V R dediğimiz yüksek çıkışlı high gain, e, humbucker'larımız var üstünde. bir volüm, bir ton ve üç, e, yollu krom aksam olan, e, mekanizmamız var. Gene die-cast döküm tunerlarımız, gül ağacı klavyemiz ve akçay sapımız var. E, bunlar bu, bu gitarı, e, belirgin standart özellikleri arkadaşlar. Tonları gayet başarılı, e, başarılı. E, bugün bir değişiklik yaptım. Transistörlü ama özel bir transistör, e, transistörlü, e, dijital bir amfide kullanıyoruz arkadaşlar. E, nedir? E, Hughes Kettner, e, Alman üretimi olan bir çarpı on iki Edition Blonde serisi bir amfi şu an benim hemen önümde duruyor arkadaşlar. E, gerçekten de arkadaşlar bu amfiyi, e, tanıtımlarımızda kullanmamızı sağlayan Fatih Yılmaz'a, sevgili luthier arkadaşım Fatih Yılmaz'a da teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten güzel bir amfi. Onu mikrofonlayarak yaptık arkadaşlar. Üstünde, e, line out olmasına rağmen. Ee, şimdi size öncelikle arkadaşlar ürünün, e, introda dinlediğiniz arkadaşlar, e, üst teli R'ye alarak, e, çaldığım bir riff'ti. Şimdi üst telim mi'ydi. Size birazcık clean soundlarından bahsedeceğim yüzeysel olarak ki bu arkadaş, e, eminim ki, e, bazı arkadaşlar da bu videonun, e, özellikle istekte bulunan arkadaşlar, e, high gain soundlarını merak ediyordur. Öncelikle birazcık clean'den başlayalım.
Arkadaşlar klasik e, humbucker sound'u geliyor. Biraz daha e, üstü kapalı olduğu için daha e, tok bir sound'umuz var. Böyle özellikle arkadaşlar arpejlerde e, güzel tonlar elde edebilirsiniz. Daha e, şekilli, daha e, karakterli olur. E, şimdi arkadaşlar bu tabii ki köprü kısmındaki humbucker'ımızdı. Şimdi ikisini birden aktif yapacağımızda alacağımız sound nasıl olacak? Arkadaşlar e, genel olarak clean soundları dediğim gibi e, biraz daha sert karakterli sound seven arkadaşlar için daha uygun olabileceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, drive'a geçelim. Yine amfimizi bir çarpı on iki bu arada arkadaşlar kullandığım amfi. Şu an drive'ını aldım. Bakalım drive'ındaki performansımız nasıl olacak. Arkadaşlar yüksek gain'de e, mute hareketlerinizi oldukça cevap veren bir e, manyetik çıkışı var. Açtığınızda kapalı vuruşlarınızda ayrı ayrı bunları duyabiliyorsunuz. Teller birbirine karışmıyor arkadaşlar. Bu e, güzel bir şey. Yani yüksek drive'larda tek tek bütün telleri duyabiliyorsunuz. Normalde e, daha e, alt seviye gitarlarda, daha no name gitarlarda e, bunlar birbirine karışır, allak bullak olur ve bundan dolayı da e, bize sürekli bazı şikayetler geliyor. E, şimdi arkadaşlar e, biraz daha devam edelim. Gene köprü kısmındaki humbucker'ımdayım.
Bu arada üstünde yirmi dört perde arkadaşlar. Bu e, modelin J S otuz iki T Floyd Rose e, modeli de var arkadaşlar. E, en azından sound ve karakter olarak arkadaşlar e, nasıl bir e, tonu olduğunu anlayabilirsiniz. E, Floyd Rose'un modelinde de gene buradaki e, string stroke dediğimiz yere arkadaşlar alttan gelen mekanizma yerine normal Floyd Rose sistemi var. E, yirmi dört perde dedik, jumbo fretleri vardı. Bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar aklıma gelmişken. Şimdi iki manyetimde aktif çalıştığı pozisyondayım. Arkadaşlar drive'ı biraz aldığımızdaki biraz da performansına bakalım. Şu an ben drive'ı biraz zorlamıştım. Biraz da gain'imizi flat yaptım arkadaşlar. Şu an burada sıfırdan ona kadar ayar vardı. Demin dokuz on civarlarında kullanıyordum. Şu an beşe getirdim. Biraz daha overdrive soundlarına bakalım. Yani bu gitarlarla tabii ki illaki de yüksek high gain'lerde, yüksek drive'larda, böyle sert metal pedallarıyla kullanmanıza da gerek yok. Hangi gitarı ne amaçla kullanacağınız tamamen size bağlı. Ne çalmak istiyorsanız ve tuşeniz neye müsaitse onu kullanabilirsiniz. Tabii ki gitarın tarzına göre bir, e, seçme faktörü vardır ama illa kesin bence bir, bir, e, yargı yoktur arkadaşlar. Yani söyleyecek kelime bulamadım burada. Ee, yani evet, Fender single manyetikli ama, e, Malmsteen, e, mesela, e, çok farklı bir sound yapıyormuş arkadaşlar. Yüksek gain de kullanabiliyor. Tabii ki özel gitarlar, özel yapımlı gitarlar ama yapınca, e, bu olduğunun göstergesidir. E, şimdi arkadaşlar orta pozisyon aldım. Yine deminki sound'umda devam ediyorum.
Görmüş olduğunuz gibi e, drive overdrive'li arpejlerde bile teller e, gene e, denge olarak birbirine karışmıyor. Dediğim gibi hangi sound'da nasıl kullanacaksınız bu tamamen size bağlı. Drive'ımızı biraz daha açalım. Arkadaşlar genel hatlarıyla e, J S otuz iki e, gitarı tanıdık. E, evet, e, fiyat olarak çok da uygun fiyatları var. Arkadaşlar burada şeklinden size bahsedeyim. E, asimetrik bir şekli olduğu için ilk başta birazcık e, yadırgıyorsunuz ama e, en güzel avantajı bu asimetrik şekline rağmen kucakta çalınıyor olması. Şu kısmı normalde gitarlarda arkaya doğru bir e, hani kolun geldiği için biraz daha rahat olduğundan ilk başta birazcık kolunuz ağrıyor ama ondan sonra düzeliyor. E, ben de bunun e, tanıtımdan önce biraz sıkıntısını çektim. E, çünkü şuradaki açı e, arkaya doğru olmadığından e, kolu üstünde taşıyan bir e, gövde yapısı yok. O da ilk başta sizi biraz sıkıntıya sokuyor. Çünkü eliniz sürekli olarak öne, ön tarafa doğru geliyor ve neredeyse hani rahatlık olarak şurada çalmam gerekiyor. Yani şu kısmın burada olması gerekiyor. E, ama e, dediğim gibi alışıyorsunuz sonra. Ee, onun haricinde bahsetmediğimiz herhangi bir durum var mı? Evet var. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Size Gigback'inden bahsetmek istiyorum bu ürünün. Onu da şöyle yere koymuştum yanıma. Arkadaşlar çok güzel, e, orijinal Gigback ile beraber çıkıyor. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Arkasında bir tane görmüş olduğunuz gibi shark, köpek balığı e, arması var. Ee, ön tarafı gene çift gözlü. Kalın bir bek arkadaşlar. Ciddi askıları var sırtınızı asmanız için, e, yükü azaltan. Ee, arkadaşlar bu gitar Türkiye'ye bu Gigback ile beraber geliyor. Kendi orijinal Gigback'i. En azından bu şekle uygun kılıf arama derdine de girmiyorsunuz ki e, ben hep okuyorum, bakıyorum. E, bunlara uygun, R R serisine uygun bu tür şeyler veya bu tür gitarlar, e, gitarlara uygun kılıfları bulmak biraz zor oluyormuş. E, ama artık e, Jackson da bu sorunu aşmış. E, orijinal Gigback'leriyle gönderiyor. E, alacak arkadaşlara, düşünen arkadaşlara umarım faydalı olmuşuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.